İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ve yarının Şampiyonlar Ligi'nde artık yarı finaldeyiz bildiğiniz üzere. Bugün ve yarının Şampiyonlar Ligi iddaa tahminlerimizi sizlerle paylaşacağım. Avrupa Ligi'nde gerçekten iyi bildik ve oynayan arkadaşları tebrik ederiz. İyi bir kazanç sağladık diyebiliriz. Umarız Şampiyonlar Ligi'nde de aynı başarı devam eder. İlk maça geçmeden önce ben Bahisteyiz forumumuzdan biraz bahsetmek istiyorum. Her videoda açıklamaya linkini bırakıyorum arkadaşlar. Güzel bir futbol ortamı söz konusu, futbol muhabbet ortamı söz konusu. Sizlerin de katılımıyla gayet kaliteli bir muhabbet olacaktır. Herkesi bahisteyiz4.com forum adresimize bekliyoruz. Çeşitli rolling kuponları ve ödüller sürekli oluyor. İlk maçımıza geçecek olursak da şöyle bir baktığımızda Paris Leipzig'le oynayacak. Bildiğiniz üzere artık bütün karşılaşmalar Almanya'da oluyor Şampiyonlar Ligi'nde. Leipzig bir önceki maçta önemli bir başarıya imza atarak İspanyol rakibi Atletico Madrid'i eledi sürpriz bir şekilde. O karşılaşmada gerçekten hak ederek ve güzel futbol oynayarak galip geldi diyebiliriz. Paris ise Atalanta karşısında özellikle ilk yarıda çok önemli fırsatları Neymar ile harcamasına rağmen ikinci yarı şansının da yardımıyla kazanmasını bildi. Bu eşleşme biraz Fransız temsilcisi için ters olabilir. Çünkü Leipzig genç ve kaliteli ayaklarıyla iyi bir takım. İçi enerjisine sahip. İki takımı da artık zor dakikalar bekliyor. Çünkü artık finale gidilecek bir karşılaşma. Evet, Paris'te Neymar gibi, Mbappe gibi oyunun ibresini aniden değiştirebilecek oyuncular var ama o kimyayı yakalamaları gerekiyor. Şöyle baktığımızda turu Paris alır gibi duruyor. Biraz da tecrübesini göz önüne alırsak. Ama bana göre belirsizliğini koruyor. Uzun lafın kısası tabii ki şahane bir maç olacağından şüphem yok. Goller olacaktır arkadaşlar. Yani bol gollü bir maç olacaktır. Muhtemel eksiklere baktığımızda Leipzig'te eksik yok. Tam kadro olacaklar. Paris'te Keylor Navas, Kurzawa, Verratti ve Gueye olmayacak. Tahminlerimize gelecek olursak bu karşılaşmayla ilgili 2.5 üst, Leipzig takımının 4.5 korner üstü ve karşılıklı gol var seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. İkinci ve son karşılaşmamızda ise yarın oynanacak karşılaşmada Lyon Bayern Münih ile oynayacak. Saat 22'de başlayacak olan karşılaşma için Manchester City gibi güçlü bir rakibini kupanın dışına iten Lyon bu kupanın bu sezon her anlamda en iyi takımı olan Bayern Münih ile karşılaşıyor. Israrcı ve korkusuz bir mücadele ruhuna sahip olan Lyon bana göre Almanlara diş geçiremeyecek gibi duruyor. Çünkü gerçekten karşısında kusursuza yakın bir takım var ve oldukça da formdalar. Bu maçta çok yazılıp çizilecek cümle bulamıyorum. Ben Bayern'in turu geçeceğini düşünüyorum.
Muhtemel eksiklere baktığımızda Lyon'da eksik yok, tam kadro olacaklar. Bayern'de ise Pavard olmayacak. Tahminlerimize gelecek olursak bu karşılaşmayla ilgili ilk yarı 1.5 üst, İlk yarı 1.5 üst artı Bayern Münih kazanır ve eksi 1 handikap ile Bayern Münih kazanır seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medyada da bizleri İddaaPLUS ve Bahisteyiz olarak takipte kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.